Baba, bugün televizyonda bayram olduğunu duydum.
Evet kızım, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Nedir bu bayram?
İstersen bu soruyu bir öğretmenlerine soralım, ne dersin?
Peki.
yirmi üç Nisan özgürlüktür.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenliktir.
Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kardeşliktir.
yirmi üç Nisan bir olmaktır, birliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hür iradedir.
yirmi üç Nisan varoluştur.
yirmi üç Nisan ilelebet var olacak Türk milletinin simgesidir.
Çok zor günlerdi yavrum. Ülkemiz bir savaşın içindeydi. Çanakkale'de destan yazıyorduk. Bak Mehmet Akif o günleri nasıl anlatıyor.
Şu Boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Enkesi forduların yükleniyor dördü beşi. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Millet tükenmeye yaklaşmış ama savaşlar hala bitmemişti. Ülkemizin her köşesi işgal altındaydı. Derken bir adam çıktı ortaya. Mustafa Kemal derlerdi ona. Kendi gibi gözü pek, yiğit arkadaşları ve askerleriyle beraber bir milletin kurtuluş destanını yazıyorlardı hep birlikte. İşte bu güzel insanlar meclisi kurdular yirmi üç Nisan'da. Mustafa Kemal bugünü tüm dünya çocuklarına armağan etti. Bugünden sonra hiçbir çocuk üzülmesin, tüm çocuklar hep gülsün diye.
Bu meclis neden bu kadar önemli ki baba?
Meclis milletindir yavrum. Millet bundan sonra kendi kendini yönetecekti. Milletin esareti bitecekti. Hem biliyor musun, bu meclis birçok yenilik getirdi. Candan söylediğimiz İstiklal Marşımız var ya, onu da bu meclis kabul etti. Dinlemek ister misin?
Tabii ki de.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendiğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün verme aslında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde yeminle.
O zaman vecdi lebin secde eder varsa taşın. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa der belki başın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Peki çocuklar bu bayramı nasıl kutlarlar ki baba?
Şiirler okurlar, şarkılar söylerler, eğlenirler.
Keşke biz de yapabilseydik.
Üzülme kızım. Ümitsizliğin ardından nice ümitler var. Karanlığın ardından nice güneşler var. Bugünler de geçecek. Biz her zamankinden daha coşkulu kutlayacağız bayramımızı. Tüm dünya çocuklarıyla kardeşçe. Hem ne dersin? Bu sene seninle farklı bir uygulama yapalım mı? Öğretmen ve arkadaşlarından videolar ister, güzel bir kutlama programı hazırlarız.
Harika olur.
Hmm, ilk olarak Hakan öğretmenini arayalım. Bakalım bize bugün hakkında neler söyleyecek.
Merhaba çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Türkiye Büyük Millet Meclisi bundan tam yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından kuruldu. Ulusal egemenliğimizin simgesi olan bugünü Atatürk daha sonraki yıllarda çocuklara bayram olarak armağan etti. Her yıl büyük bir coşku ve sevinçle kutladığımız bu bayramı dünyamızın içinde bulunduğu olumsuz koşullar nedeniyle maalesef bu sene birlikte kutlayamıyoruz. Ama inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda daha büyük coşku, daha büyük heyecan ve sevinçle bayramlarımızı kutlayacağız. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Bir de türkülerimizle neşelendirsek buraları güzel olur değil mi?
Evet, hadi güzel türkülerimizi de ekleyelim.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin sersefil ettim. Al derim, al derim, al derim. Sorsan bağın yaresini de gül derim, gül derim, gül derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim. Ben bozkırım, sen yağmursun, gel derim, gel derim, gel derim. Kuru dalım bana da çiçek ol hadi, ol hadi, ol hadi. Ben alayım yeter ki sen gül, gül hadi, gül hadi, gül hadi. Gitme sakın, kal orada biraz, kal derim. Gitme sakın, kal orada biraz, kal derim. Kilim gibi ser beni yola, ser beni, ser beni, ser beni. Garip çiğdem gibi de dadan, der beni, der beni, der beni. Bir Kerem'den, bir Köroğlu'ndan sor beni, sor beni, sor beni. Anlatsınlar şu dertliyi bil derim. Anlatsınlar şu dertliyi bil derim.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of. Nenem of, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of. Nenem of.
Simidimin tavlası of, simidimin tavlası of. Geldi düğün haftası, gelin alacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin alacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin alacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of.
Şiirler de koyalım. Çok güzel olur değil mi baba?
Olur. Arkadaşların Nihat Çağman ve Melisa Kölüm bize birer şiir göndermişler bak.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarında, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayın ne yazsam ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Aa, Bad Opsel'deki arkadaşın Can Gülbaş bir video göndermiş. Bakalım bize sürprizi ne?
Harika bir program olacak.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruların bağrına bastım. Öksüz yavruların bağrına bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana.
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşların emeklerine teşekkür ederiz. Bir videoda Şipayengen'deki arkadaşların göndermişler. Bakalım mı?
Bakalım, çok heyecanlandım.
Bugün bayram günü çalsın hep sazlar. Durmasın hiç güm güm vursun davullar. Bugün bayram günü
Çalsın hep sazlar, durmasın hiç güm güm vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın eller. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın eller. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, kanım benim Türkiye'm, canım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Bugün bayram günü çalsın hep sazlar, durmasın hiç güm güm vursun davullar. Bugün bayram günü çalsın hep sazlar, durmasın hiç güm güm vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın eller. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın eller. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm.
Tuttlingen ve Radolfzell'deki arkadaşların da bize birer sürpriz yapmışlar. Bakmak ister misin?
Tabii ki, hadi bakalım.
Çok beğendim baba, çok güzel olmuş.
Bence de. Bak şimdi bir mail gelmiş. Bir sürpriz de Konstanz'dan var. Hadi izleyelim.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la. Sesimizi yer gök su dinlesin, sen adımlarla her yerindesin.
Sesimizi yer gök dinlesin. Sen adımlarla her yerindesin, inlesin.
Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar?
Bu ağaçlar, güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin, inlesin.
Evet, hepsi güzel oldu. Kapanışı da Rojda Yekit arkadaşımızın şarkısıyla yapıp videomuzu arkadaşlarımıza gönderelim. Umarım herkes beğenir. Tüm çocukların bayramı kutlu olsun.
Hepimizin bayramı kutlu olsun. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var hüzün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yok Olsa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Saygıdeğer vatandaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, bugünümüzün küçüğü, yarınımızın büyüğü, çok sevgili çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan nedir? yirmi üç Nisan neşedir, sevinçtir, bayramdır. yirmi üç Nisan birlik, beraberliktir. yirmi üç Nisan coşkudur. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepinize kutlu olsun.